Şimdi indirdim.
Güneş.
Bu sefer işi öğrenmişsiniz ha. Uzak durmuşsunuz.
Evet doğru. Bu çok doğru kelimedir.
Ya acık çıkıyor vallahi istersen. Ya şey. Abi çıkmıyor.
Abi polis memur da çıktı.
Hah, içine.
Yaşar Bey.
Yaşar Bey içine.
Hiç fotoğraf çekemedik.
Hiç çekemedik.
Hiçbir fotoğraf çekmedik.
Ha ya.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Günaydın.
Biraz geri gel.
Ne geleyim?
Ali biraz geri gel. Onu kim koymuş?
Güzel olmuş değil mi Sayın Bakanım?
Güzel güzel.
Günaydın arkadaşlar. Oturun karnınızı doyurun hadi. Sayın Bakanım bir açıklama yapar. Sizi mahrum bırakmaz.
Yapalım yapalım.
Hadi gelin.
Teknik direktör değil. Şanlıurfa Spor'umuzun tesisleri diyebileceğimiz bir mekanda yönetim kurulu üyeleriyle birlikte bir kahvaltı da bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bugün zor bir deplasmana çıkıyor Şanlıurfa. Ben başarılı olacaklarına inanıyorum. Hedef şampiyonluk olarak belirlenmiş Şanlıurfalılar ve yönetim kurulu ve futbolcular kenetlenmiş durumdalar. Ben inanıyorum ki bu heyecanı sonuna kadar devam ettirecekler ve ipi göğüsleyeceklerdir. En ufak bir endişemizin olmadığını belirtmek istiyorum. Aslında İstanbul'da bir maça birlikte katılma imkanımız olmuş idi. Sayın Valimizle, yönetim kurulu üyelerimizle, Sayın Kulüp Başkanımızla beraber. Fakat ondan sonra maçlara gelememe durumu vardı. Bugün Adana Demirspor maçına birlikte gidelim teklifi karşısında inşallah buradaki temaslarımızı bitirir bitirmez hep beraber Adana'ya hareket edeceğiz ve orada zevkli geçeceğine inandığımız bu maçı izleyeceğiz. Ben bütün takımlara başarılar diliyorum. Centilmence hak edenin kazanmasını temenni ediyorum. Ve Urfa'nın bu bütün 1.800.000 Urfalı'nın bu beklentisi, talebinin de bu yıl gerçekleşmesi temennisinde bulunuyorum.
Kalıcı yerlere yönelik adım atılmadığını gözlemliyoruz. Bununla ilgili nasıl bir çalışma var?
Ya şimdi birlikte bulunduğumuz yer kalıcı bir yer. Yani tesislere kavuştu Şanlıurfa Spor. Bir adım bu.
Bir şampiyon oldu, altyapı tesislerine kavuştu. Şimdi bir daha şampiyon oluyor, kalıcı gelirlere kavuşuyor. Yani bu zor bir olay değil. Şanlıurfa potansiyeli olan bir şehir. Şimdi vakıf çalışmaları tamamlandı ve o bünyede kalıcı gelirle ilgili de gerekli çalışmalar yapılacak. Ve Şanlıurfa Spor hangi noktaya gelirse o noktada kalıcı olacak şekilde inşallah gelecek. Bizim en ufak bir bu konuda tereddüdümüz yok. Gerçekten de her yönüyle maddi manevi potansiyel olan bir şehirdir Şanlıurfa. Onları çok rahat çözeceğimiz inancı içerisindeyiz ki vakıf bünyesi en doğrusudur. Ve orada vakıf bünyesinde kalıcı gelirlere inşallah dönüştürülecek. Yönetim kurulu üyelerimiz, Sayın Başkan bu konuda çok titiz bir çalışma yapıyorlar. Biz de gerekli desteği veriyoruz, vermeye devam edeceğiz inşallah.
Bu 400 milyon, 400 milyara yakın bir ödeme yaptığınız doğru mu efendim?
De bir yaklaşım doğru değil, rakamları konuşmak doğru değil. Şanlıurfa Spor'a sahip çıkmamız gerekiyor. 4 milyardır, 4 milyon, 400 milyondur, 4 liradır. Herkesin gücüne göre herkes üzerine düşeni yapması gerekiyor. Onları biz geçmişte bile ihtilaflı dönemlerde bile konuşmadık ki bugün konuşalım. Bugün veren bir yönetim var. Şanlıurfa'nın susadığı başarıyı gerçekleştirmek için çaba gösteren bir yönetim var. Ona destek vermemiz gerekiyor. Bize düşen ve kapasitemiz ve gücümüz oranında destek vermemiz gerekiyor. Onun için sakın rakamları telaffuz etmeyin. Biz üzerimize düşeni yapma gayreti içerisindeyiz. Herkes de üzerine düşeni yapma gayreti içerisinde yani. Bugün o gün. Ne hesap veriyoruz kimseye ne de gönülsüz kimseye bir şey veriyoruz. Gönüllü bir şekilde Şanlıurfa Spor'un başarısı için çalışıyoruz. Diğer bir konu değerli arkadaşlar, biliyorsunuz Kurban Bayramı 15-18 Ekim tarihlerinde Türkiye'de 8 milyon 600 bin emekli ve hak sahibi var SSK ve Bağkurlu olarak. Bunların maaşlarının yani emekli aylıklarının gerek emeklilerimize gerek hak sahiplerine bayram öncesi ödenmesiyle ilgili çalışmalarımızı tamamladık. Çift numaralı olanlar 11 Ekim'de, tek numaralı olanlar ise 10 Ekim'de bayramdan önce emekli maaşlarını SSK ve Bağkur emeklilerimiz almış olacaklardır. Bunu da aracınızla Türkiye'ye duyurmuş olalım inşallah.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Onunla ilgili Hakan abiden bilgi alabilirim.